Arkadaşlar merhaba. Şimdi hibritleşmeden devam edeceğiz. Hibritleşme konu olarak bu sene müfredattan çıkarıldı. Son konu olarak çıkarıldı. Ama ne olur ne olmaz diye anlatalım. Yani bunun içerisine geçen konudan da soru gelebilir. O yüzden her ihtimali göze alarak ben bu konuyu size anlatmak istiyorum. Şimdi kolay bir konudur. Ya, kolay ve karmaşık bir konudur aslında. Hani o karmaşıklığı kafanızda bir oturtturursanız nasıl yerleşeceğini, ondan sonra bu çorap söküğü gibi gelir. Bazı şeylerde kalıp olarak öğrenmek çok daha mantıklı geliyor bana. Şimdi bakalım, hibritleşme dediğimiz zaman hibritleşme aslında Türkçesi melezleşmedir. Buraya yazmışım. Şimdi kovalent bağlar oluşurken demişim aynı temel enerji düzeyindeki iki ya da daha fazla orbital, yani 2s ile 2p orbitali gibi genelde bunlar oluyor. Bunların kaynaşarak, etkileşerek yeni özdeş, yani birbiriyle eş enerjili orbitaller oluşturmasına denir hibritleşme. Şimdi hangi orbitallerin kaynaşmasıyla oluşacak hibritleşme türü farklı oluyor. Şimdi onlara bakacağız. Hibritleşme türlerinden sp3 hibritleşmesi var mesela. Ben buraya temel hal olarak kimin temel halini almışım? Karbonun temel halini almışım. Karbon 1s2, 2s2, 2p2 şeklinde temel hali yazılır. Yani 1s2, 2s2. 2p'de de iki tane tek elektron var. Yani ben şunları şöyle yazacak olursam bunlar çarpı şöyle şöyle. Bu şekilde. Şurası da şöyle çarpı. Çarpılar şu şekilde gösteriliyor aşağı yukarı şeklinde. Şimdi neyse bakalım, burası temel halde. Sonra uyarılmış hal, yani enerji kazanarak alt enerji düzeyindeki bir elektron bir üstteki enerji seviyesine geçebilir. Enerji seviyesi derken yani bunlar temel enerji seviyesi olarak aynı ikinci yörüngedeler ama P'nin enerjisi daha fazla olduğu için daha yüksek enerjili bir seviye demem ondan kaynaklanıyor. Neyse bu buraya geçti. Ne oldu? Şu şekilde oldu. Yani 1s2 duruyor. 2s, 2p desek S'te bir tane vardı. P'de 3 tane vardı. Şöyle buradaki bir elektron şuradaki boş orbitale gelebilir. Ne oldu? 4 tane yarı dolu orbital oldu. 4 tane yarı dolu orbital olması bunun 4 tane bağ yapması anlamına geliyor. Şimdi bakalım bunlar kaynaşacaklar. Kaynaşacaklar. Bakın 4 tane eş enerjili orbitaller meydana getirecekler. Bakın enerji düzeyleri de ikisinin arasında ortalarda bir enerjili, yani orta seviyede enerjili sp3 hibrit orbitalleri oluşmuş oldu. Yani bir tane S ile 2, 3 tane P orbitalinin kaynaşmasıyla sp3 hibritleşmesi oluştu.
Şimdi sayfamızın arkasına bakalım. Karbonun uyarılmış halini yazdık. Ben bunu size resmini çektim. Şurada bir eksiklik var arkadaşlar. Şurada da bir tane var. Hani 4 tane eş enerjili olacaktı ya. sp3 üzeri 1. Yani burada da bir tane var aslında. İşte buna da hidrojenler geldiği zaman ona zıt yönde ne olacak? Bir tane S, bir tane sp3 hibritleşmesiyle ne bağı meydana getirecekler? Hibrit bağı meydana getirecekler. Şimdi S ile şurada da bakın şöyle olacak. Yok pardon, bu değil. Çok özür dilerim. 3 tane p orbitali var ya. Şurada hibritleşerek 4 tane sp3 hibrit orbitallerini meydana getirecekler. İşte bunlar aynı zamanda tekli bağın oluşumunu da açıklıyor arkadaşlar. Tekli bağın oluşumu orbitallerin aynı düzlem üzerinde örtüşerek oluşturduğu bağlardır. Sigma bağları. Tekli bağlara sigma bağı diyoruz zaten. Bunlar da ne olabilir? S ile sp3 hibrit orbitallerinin birleşmesiyle sigma bağı oluşur. Yani CH4'ün açıkça yazılışını yazacak olursak karbon, karbon 4 bağ yapar dedik, hibritleşerek ancak yapabiliyor bunu da. O zaman ne olacak? Bir tane S ile hidrojenin bir S orbitali ile karbonun sp3 hibrit orbitali birleşerek sigma bağını meydana getirecek arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda karbon atomlarının, yani eğer karbon atomları bütün yani bağlar tekli ise bu karbon atomu sp3 hibritleşmesi yapmıştır deriz. Mesela bu sigma bağı hangi orbitallerin örtüşmesiyle oluştu diye sorabilirler. S ile sp3 hibrit orbitallerinin. Bu şuradaki çizgi yani bağ hidrojenden gelen S, karbondan gelen sp3 ile. Tamam mı? Mesela başka tekli bağlar sigma bağı da olabilir. Mesela C ile H arasındaki S, sp3. C, C arasındaki ne olur o zaman? Karbon da sp3 yapmıştı. Bu karbon da sp3 yapmıştı. Yani sp3 orbitallerinin kaynaşmasıyla oluşmuş o bağ. Anlaştık mı? Şimdi o zaman sp2'ye gelecek olursak kademe kademe gidiyoruz. İşte borun temel hali buydu. Öyle değil mi? Bor 5'ti, 1s2, 2s2, 2p1. Bu haldeyken bir tane bağ yapar. Halbuki bor 3A grubunda olup 3 tane bağ yapması beklenir. Öyle değil mi? Dolayısıyla buna bir şeyler olmuş diye düşünüyoruz. Ne olacak? 2s'teki bir elektron 2p orbitaline gidebilir. 3 tane yarı dolu orbital olup 3 tane bağ yapar duruma gelir arkadaşlar. Şimdi o zaman O zaman bir tane S ile iki tane P orbitalinin kaynaşmasıyla oluşan bağda sp2 hibritleşmesi denir. Örnek yapacağız. Evet, mesela yine karbon örneğini almışım. Bu karbona ait arkadaşlar. C6. 1s2, 2s2, 2p2. Bu bunun temel hali. Ne oluyor uyarılmış olduğu zaman? Buradaki bir elektron buraya gidiyor. İşte 4 tane yarı dolu ne olmuş oluyor? Orbital olmuş oluyor. Şimdi yarı dolu orbital oluyor ama şimdi nasıl diyeyim size? Bir tane S ile iki tane P orbitalinin kaynaşması ile sp2 oluyor. Burada boşta kalan bir elektron var. Yani 2p orbitalinde hali hazırda yarı dolu olan bir orbital var. İşte bakın şu orbitaller sigma bağını yaparken P orbitalleri, yani bağa katılmayan aradaki P orbitalleri pi bağlarını oluşturuyor. Yani pi bağları da çifte bağlı bağlardan biri sigma biri pi demiyor muyduk? İşte o pi bağı şuradaki p bağının p elektronunun kaynaşmasıyla oluşuyor başka bir p orbitaliyle. Şimdi hepsi bir arada olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. 11. sayfamdan devam ediyorum. Hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin etkileşmesiyle oluşan bağ pi bağı denir dedik. Önce sigma bağı oluşuyor tabii. Sigma bağı oluşmadan pi bağı oluşmaz. Şimdi şöyle bir özetleyecek olursak bakın arkadaşlar, yani konu karışık gibi gelebilir ama hepsini toparlayacağımız zaman hepsi sizin için kolay olacak. Şu bağların arasındaki mesela ikili bağlardan biri sigma, biri pi. Ondan sonra şu tekli bağlardan hepsi, tekli bağların zaten hepsi sigma. Hangi hibritleşme türü gerçekleşti? Bu karbon atomu bir tane pi bağına bile sahip olsa sp2 hibritleşmesi yapmış demektir. Tamam mı? sp2 hibritleşmesi yapan bu karbon şu hidrojenlerle bu aradaki bağın şeyi, orbitalleri hangisi oluyor o zaman? S orbitali ile hidrojenden gelen, karbondan gelen sp2 olur böyle bir durumda. Tamam mı? S, sp2. Karbon atomları sp2, sp2 tabii ki. Ondan sonra buradaki karbonda 2p orbitali vardı ya, şu sigma bağı arkadaşlar sp2, sp2 yapan, pi bağını yapan 2p orbitalindeki elektronlarla şuradaki pi bağını oluşturuyorlar arkadaşlar. Hidrojenler de keza aynı. Şimdi sp'ye gelecek olursak böyle bir durumda bir tane S ile bir tane P orbitalinin kaynaşması demektir sp hibrit orbitali. Şimdi üçlü bağ nasıl olacak?
Karbonun temel hali buydu. Öyle değil mi? Artık öğrendik. Buradaki bir elektron buraya geçecek. 4 tane yarı dolu orbital olacak. İşte bu 4 tane yarı dolu orbitalin hangisi sigma hangisi pi bağını yapacağına nasıl karar vereceğiz? Eğer bu iki tane p orbitali kenarı ayrı bunlar yani sp hibritleşmesinde bir tane s bir tane p hibritleşecekse geride kalan p orbitalleri ne bağını oluşturacak arkadaşlar? Bunlar pi bağını oluşturacak. İki tane p orbitali olduğu için iki tane pi bağı oluşturacak. Dolayısıyla karbonlar arasında iki tane pi bağının oluşması bir tane de sigma bağının oluşması anlamına geliyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada da bir tane karbon bir şeye bağlanacak. İki tane sigma, şunlar iki tane sigma bağını oluşturacak. Şunlar da iki tane pi bağını oluşturacak. Şöyle baktığımızda o zaman karbonlar arasında üçlü bağ var. Bunlardan ikisi sigma, bir tanesi sigma, iki tanesi pi. Pi bağları 2p ile 2p'den meydana geliyor. Orbitallerinin kaynaşmasıyla oluşuyor. Dolayısıyla şu hidrojen bu karbonla, hidrojende zaten s orbitali var. Bu karbonda hangi hibritleşmeyi yapmıştı? Sp hibritleşmesini yapmıştı. Şimdi 11. sayfam, 12. sayfam nerede? Burada. Şimdi ben size bunları tek tek anlatacağım. Lityumun yaptığı şey, bağ türü, polarlığı, apolarlığı. En son olarak şunu anlatmışım arkadaşlar. Kolay yoldan hibritleşme türünün bulunması. Netlik, netlik. Ben doğrultu sayarak da bulabilirim aslında. Nasıl mesela? Bakın 13. sayfanın sonuna yazmışım bunu. Mesela şuradaki bu karbon atomunun hibritleşme türüne bakalım. Doğrultu sayısı bana hibritleşme türünü bulmamda yardımcı olacak. Kaç tane doğrultu var? 1,